Ömer.
Gülru. Gülru. Gülru!
Rüyaydı. Rüyaydı.
Kızım ne rüyası bu? Kabus gördün herhalde.
Kabus, kabus. Kabus gördüm ben. Çok saçma. Şey yani... Anlamı yok, hiçbir anlamı yok.
Üstüne başına yatmışsın, makyajını da silmemişsin. Hadi git yüzünü sil. Babam kahvaltıya bekliyor. Sana çok bozuk, haberin olsun. Ha, bir de demin Halide cadısı uğradı. Gülfem Hanım sana bugün izin vermiş. Onu görmene gerek yokmuş. Hadi.
Ne yaptı? Kalktı mı?
Kalktı gelir şimdi baba.
Baba artık söylenme ne olur kıza ya. Çok fena bağırdın. Dün için çeke çeke uyudu kızcağız.
Aptal. Aptalca bir rüyaydı sadece.
Kızım kuru kuru yeme öyle. Bak gül reçeli var, ayva reçeli var.
Bana mı dedin baba?
Yapma be kızım böyle. Bir kere bağırıp çağırdım diye yemeden içmeden kesilme böyle.
Yok babacığım, öyle değil yani.
Bak, ben dün gece o serseriye kızdım, hıncımı senden aldım. Bakma öyle bağırıp çağırdığıma. Benim sana itimadım tam. Sen kendini bilirsin. Benim tövbe ne Cihan Bey'den yana bir derdim var, ne de doktor bey'den yana.
Ne?
Dün gece o utanmazı kapının önünde görünce, bir de kızın nerede diye benden hesap sorunca kendimi kaybettim Gülru. Bak kızım, benim senden isteğim bu densizden paçanı kurtarman.
Ben bir mutfağa bakayım ablama. Şey yapayım. Afiyet olsun. Baba. Babacığım sen üzme kendini ne olur. Vallahi senin yüzünden değil bu halim. Gerçekten.
Ya ne yüzünden be kızım? Ne olacak daha başka?
Ben de bilmiyorum ki baba. Bilmiyorum.
Ay ay, vallahi bu Mert manyak. Kesin manyak yani. Ha iyice delirtecek babamı sonunda.
Abla. Hani şey derler ya. Rüyalar bilinçaltını gösterir falan.
Ay Gülru ben ne diyorum? Çok hoşsun yani. Ben babamla Mert'in sonu ne olacak diyorum. Sen hiç rüyalar, bilinçaltı bir şeyler bir şeyler.
Ya abla ben bir rüya gördüm.
Ha, gündüz niyetine. Hayır olsun inşallah. Ne gördün?
Hiç öyle hayır mayır değil vallahi. Saçma sapan. Çok fena. Yani çok aptal.
Ay yoksa karabasan mı bastı üstüne ha? Ay bismillah bismillah.
Ay. Ya daha fena daha. Ben şey gördüm. Ben işte rüyamda Ömer Bey
Ha, Ömer Bey mi gördün rüyanda? Hayırdır inşallah.
ya şey oluyordu.
Ay ne diyorsun Gülrucuğum? Çek şu elini de anlat. Duymuyorum, anlamıyorum seni.
Ya ben rüyamda Ömer Bey'le öpüştüm.
Ne?
Yani öyle bakıp durmasana. Ya anlatırım, rahatlarım dedim, daha beter oldum.
Nasıl bakmayayım Gülru? Yani bir de öyle bir anlatıyorsun ki sanki böyle gerçekmiş gibi yani.
Ya çok gerçek gibiydi.
Gülru. Kızım senin bir tarafın açıkta kalmış. Yani şu yüzüne bakılırsa olur yani, bu insanın başına gelir canım. Yani ben mesela ne zaman filmini izlesem gece rüyamda Brad Pitt'i görüyorum. Ay adam nasıl yakışıklı. Ay ama ben evliyim, o evli. Üstelik bir sürü de çocuğu var. Ay ben ne diyorum böyle deli deli ya. Üf aman.
Yani işte şeyden olmuştur. Senin böyle filmlere denk geldiğin gibi ben de Ömer Bey'e çok denk geliyorum ya. Tamam, bilinçaltı işte. Başka niye olsun ki?
Ay ne bileyim Gülru. Yani rüya yorumcusu muyum ben? Basit bir rüyadır işte canım. Ne abartıyorsun? Gülru. Yani şimdi sormadan edemeyeceğim de. Yani ben hiç kondurmuyorum. Kondurmuyorum da sen böyle deli deli hallenince sorayım dedim. Tövbe. Sen Ömer Bey'e...
Aa ben ne? Ben ne Ömer Bey'e? Ne alaka canım? Ben ne canım Ömer Bey'e yani? Olacak şey mi o? İşte açıkta benim bir tarafım kalmış. Ona yemek yanıyor.
Ay Allah seni ne yapmasın dibi tuttu.
Ne Ömer Bey ya? Ömer Bey yani. Ömer Bey işte. Ne alaka ya? Çok saçma. Saçma yani, çok saçma. Saçma. Saçma, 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 çok saçma.
Al.
Sizinle konuşmak yağmurdan sonra nefes almak gibi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.